Hı, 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 hı. Ne olmuş lan böyle? Burası ne kadar ıssız.
Hoş geldin evladım.
Brawl Stars Reis.
Gel gel bana tıkla.
Ama sana aylardır girmiyorum. Ya çok değiştiysen.
Ya tıkla ne olacak ya?
İyi lan tamam o zaman tıklıyorum bakalım ama önce girişi yapayım. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda tekrar Brawl Stars'a giriyorum. Evet, Brawl Stars'a aylardır girmiyorum. En son hesabımı maxlamıştım, fulllemiştim, manyak bir haldeydi. Ama şu an girdiğimde neyle karşılaşacağım emin değilim. Hatta XO şu anda Brawl Stars'ın bu logosu şu anki güncel logom, ona bile emin değilim yani. Şu an tıkladığımda oyun kendini güncelleyebilir.
O kadar girmedim.
Ve aylar sonra ilk defa şimdi gireceğim. Bakalım Brawl Stars'ın ne olmuş. Beraber göreceğiz.
Hadi artık tıkla lan.
Tamam Brawl Stars'a sakin ol. O zaman şimdi Exo tıklıyorum. Tıklıyorum bakalım ne olacak. Anda tıkladım. Evet girdik. Aha Supercell yazdı. Oo bu ne lan? Oyuncak hikayesi lan bu. Oha Exo animasyonunu izlerdik küçükken. Ne güzel bak, içerik indiriliyor diyor. Sunucuya bağlanıyor. Ne oluyor şu an? Oo otuz üçüncü sezon ödülleri. Tamam beleş beleş hiç sıkıntı yok. Ver bakayım. Bu ne lan?
beş yüz üç puanımı
Neyse beleş sonuç olarak. Aha tekrar hoş geldin Exos. Bakın tekrar hoş geldin. Sen yokken ne oldu acaba? Oo Tick Reis yükselmiş. sekiz bit yükselmiş. Rico Reis o da yükselmiş. Aha Penny Reis de, Carl Reis de. E bunlar şu an beleşe yükselmiş, süper. Oynayacağın savaşçıyı seç. Tamam o zaman seçeyim madem. Ben sekiz bit seçiyorum lan. Oyna diyorum bakayım. Günlük hediye geldi şimdi, ne oluyor? Birinci gün. Aha beleş kutu.
Ha beleş kutuyum diye ezik olacağımı mı sanıyorsun?
Hem yaşlı hem de beleş kutu. Sakallara bak.
Evet sakalım beyaz ve uzundur ama ödüllerim de güzeldir.
Demek ödüllerin güzel lan. O zaman açayım bakayım ne vereceksin. Ender destansı oldu.
Tabi lan ne sandın?
O zaman tıklıyorum bakalım bir daha. Hadi efsanevi ol.
Belki olurum, tıkla bir daha.
O zaman tıkladım.
Destansı.
Ne de iyi ilerledim bence.
Evet evet yine de ilerledin, güzel. O zaman açıyorum bakalım ne veriyorsun? iki yüz altın, fena değil. Evet şu an resmen oyun bana günlük hediyeleri getirmiş ya. Şuna bak. Hatta sonra efsanevi kutu veriyor.
Ulan Supercell.
Beni çekmeyi biliyorsun ha. Şimdi buradan geri çıkıyorum bakalım ne olacak. E bir daha günlük hediye geldi. Express ne oluyor şu an? Ben bir garip bir paradoksa mı girdim şu an? Bir daha hediye verdi şu an. Açıyorum bakalım destansı oldu. Oo güzel güzel, tamam sıkıntı yok. Jackie spreyi beğendim bak. Jackie'nin kazma aletini vermiş. İki kere günlük hediye verdi ya. Bu ne böyle? Aha. Arka plana bak, uzay olmuş her taraf.
Hoş geldin. Aa!
Sus lan mal şeli. Burası fakir hesap ya. XO ailesi yanlış hesaba girmiş. Hemen şöyle kendi hesabıma gireyim. Aha da şimdi geliyor XO ailesi. Şimdi kral geliyor. Aa bak yükleme ekranı değişti. Özel teklif falan, ne oluyor lan? Bu ne? Melekler şeytanlara karşı sezonun sonu. Sıfır kupa, on yedi Brawl Pass, aşamalı bronz.
Usanma.
Benim hesap çok eskide kalmış ya. Al diyorum bakayım ne ödül vereceksin. Star Animasyon Stüdyoları ödülü mü? Bunu da al. Beleş kutu.
Evet beleş kutuyum ben ama içimde efsanevi karakter var.
Efsane bir karakter mi?
Vallahi mı söylüyor?
Vallahi.
O zaman açtım bakayım ne veriyorsun?
Oo, bayağı ışıltılıydı. üç yazdı. Tamam hadi tıklıyorum bakalım. Parlayacak mı acaba? D P K F C. Aa parladı. Bir de parladı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oo, Mandy mi çıkarttık? Mandy kostümü mü? M C Mandy. Ekstra süper. Müzik kostümlerindenmiş. Direkt şimdi seç diyeyim o zaman ben bunu. Ödüller bayağı iyi ya. Küçük kutu falan ama güzel. Hadi bakayım. Bu ne? Bir tane daha geldi. Açayım bunu da. Bu da parladı. üç, hadi bakayım. Bir de parladı. Ne geliyor? Rico kostümü. Oo, kırmızı ceketli Rico. Çok havalı değil mi XO Ailesi?
Benden havalı kostüm yok.
Nasıl yok lan? Bende daha iyi Rico kostümleri vardı. Buna devam diyorum bakalım XO Ailesi şimdi. Artık daha kutu herhalde gelmez. Oha! otuz ikinci sezon ödülleri geldi XO Ailesi. Şuna bakın. Az önce fakir hesaptaydık. otuz üçüncüyü falan vermiştim. otuz ikinciden başladı yani. Demek ki ana hesabım daha geride şu an. Başla diyorum bakalım. Bu ne lan? bin beş yüz güç puanı. Fena değil. dokuz kutu güzel. dört yüz kredi. Yani iki bin altın iyi ama. Tamam o zaman ver bakayım kutularımı. Şöyle açayım bir. Oo, süper ender. Güzel güzel güzel. Hadi hadi bak. Ender olmasın. Ender olmasın. Süper ender fena değil. Tamam güzel. Bir destansı ver. Bir gizemli ver. Yap bir kıyak. Yap bir kıyak oğlum. Hadi destansı oldu bu. İyi ve sprey. Ama güzelmiş ha, beğendim. Bu ne bakayım? Bu da hiçbir şey vermedi. Destansı gizemli olur bu. Gizemli. Olmadı ya. Hadi bakayım ne verecek bu da? iki yüz altın. İyi iyi güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. En azından destansı verdi bir tane. Oo. Bak tekrar hoş geldin dedi yine. Tam Express ana ekranı gördüm sandım. Hemen bir anda buraya attı bizi ya. Sen yokken. Oha, XO Ailesi tüm karakterlerimi dokuz seviye yapmış. Lan Supercell ne yapıyorsun? Oha, XO Ailesi karakterlerimi dokuz seviye yapmış lan. Beleş bakın üç seviye koymuş hepsine.
Az önce fakir hesapta oynamamıştın. Bari şimdi burada oyna.
Gus Reis çok haklısın ya. Ama orası fakir hesabı, ne yapayım? Ana hesabım burası.
Tamam o zaman burada oyna işte.
Harbi doğru diyorsun ya. O zaman bakayım bir kimle oynayayım. XO Ailesi şu an çok iyi karakterler var burada ama hadi ben Gus Reis'le oynayayım o zaman ya. Gariban Gus Reis. Hesaplaşma verdi. Bu ne şimdi? Lan botlara karşı mı açtın? Benim gibi ustalar olmuş bir oyuncuyu botlara karşı mı koydun Supercell? Hemen döveyim ben bunları.
Öleceğiz lan.
Ya Gus Reis ölür müyüm ben ya? Sen kafanı yorma hiç. Bak öldü bu. Şimdi Nita Reis'i de öldüreceğim. Nita Reis geber.
Ay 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 beni gebertemezsin.
Hani gebertemezdim, geberdin. XO Ailesi şu, şu koltuğu da öldürürsek. Of bu da öldü. Bay bay mal botlar.
Botlara proluğunu kanıtlıyor.
Ee, Gus Reis proyum yani, ne yapalım şimdi? Biz bu oyuna yeni gelmedik, geri geldik.
Evet evet doğru.
Geber bakayım Bonnie. Of XO Ailesi bu da geberdi. Yani görüyorsunuz proluğumu. Bütün botların ağzını burnunu kırdım. Güzel. Şimdi alıştırma maçı şu an bitti mi? Günlük hediyeleri geldi. Oha aynı şey buna da geldi. XO Ailesi fakir hesaba gelen günlük efsanevi kutu hediyesi ana hesabıma da şu an geldi. Görüyor musunuz? Bakın sekizinci günde efsanevi kutu veriyor. yedinci de gizemli veriyor. altıncı da destansı veriyor. Bayağı iyi lan bu. Tamam ver bakayım birinci o zaman.
Yalnız o efsanevi kutuyu alamazsın.
Niyeymiş lan?
Alamazsın işte.
Tamam niye olduğunu söyle.
Çünkü sekizinci günde, şu an birinci gündesin. Aa!
Oha bu ne lan? XO Ailesi şeyde kredi veriyor. Oo lan doğru ya. Şey vardı. <gasps> XO Ailesi bu ne? Bir daha günlük hediye geldi bakın. <laughs> Çok saçma şu an. Bir sürü günlük hediye yağmuru altındayım. Ve otuz gün boyunca mı sürüyor? Oha otuzuncu günde efsanevi kutu veriyor. Ama ikinci günde yine efsanevi kutu veriyor. Çok iyiymiş lan. Ver bakayım birinci günü. Açayım şöyle. Acaba XO Ailesi efsanevi şu an açabilir miyim? Bakayım bir tıklayayım. Tıklıyorum. Lan tıklayamıyorum XO Ailesi. Bakın gelmesine yirmi iki saat diyor.
Tamam tamam sıkıntı yok. Of, işte geldik. Bu ne böyle XO ailesi ya? Şu ana hesabıma bakın. Yani direkt bank karşıma böyle bir Mortis'in çıkması beni şaşkınlığa uğrattı şu an. Dünyadaki en pro hesap mı bu? Dükkana bir gireyim bakayım XO ailesi. Ne var ne yok şöyle çok merak ettim. Oo, Brawl Pass'te yeni Kenji kostümü var. Herkese pizza diyor. Bu ne lan? Beleş pizza mı? Oha. Hepsi de ücretsiz şu an XO ailesi alabilirim. Bakın hepsini alabiliyorum. Gördünüz mü? Oha oha oha. Ta bakın yirmi dokuzuncu gününkünü alamıyorum yani. Onun haricinde hepsini alıyorum. Daha sonuncu günde ücretsiz kostüm de veriyor. Bayağı iyi lan bu. Başka ne var bakayım? Yeni ay yılı. Bunlar da şu an beleş. Ve sonunda efsanevi kutu veriyor.
Oy oy oy.
Ver bakayım bunları şöyle. Birinci gün hediyesi. Yılanlı rozet. Çok tatlı lan, çok beğendim. İkinci gün ne? Şapka mı bu? Kayık mı? Limon sıkacağım, emin değilim.
Sensin lan limon sıkacağım.
Sus lan.
Üçüncü günde de portakal verdi. Ya da mandalina esas, emin değilim.
Sensin lan mandalina.
Sus lan.
Bakayım başka ne var XO ama çok şey gelmiş ya. Yuh. Pizza dilimleri diyor. bin beş yüz tane üç yüz elmas. Ne ki bu, hiç bilmiyorum XO şu an. Pizza diliminin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Elmas teklifi var. Yeşim Ajan Colt. Oo, yeni kostüm. Güzel ha, beğendim. Bu ne? Wukong Miko. Ay tavşanı Squeak. Yılan Edgar. Usta Barley. Kaplan El Primo. Oo, çok kostüm var ya. Oha, Woody Colt. XO ailesi. Bu oyuncak hikayesindeki o oyuncak karakterin kostümü. Oha, çok iyi lan ve silahları bakın tahta oyuncak gibi. Bayıldım buna. Başka ne var? Jesse Jesse. Ana. <laughs> Jesse diye karakter mi vardı lan oyuncak hikayesinde? Galiba varmış. Aynısını yapmışlar. Bo Peep Bibi. Bu ne lan? Devam ediyorum bakalım. Günlük hediye.
Altınımı alırım.
Evet, geri kalan dükkanda aynı herhalde. Evet arkadaşlar, aynı. Şimdi en çok merak ettiğim soru. Acaba savaşçılarım şu an kaç tane? Yani benim hesabım fullenmişti arkadaşlar. Max'tı. Şu an kaç karakterim eksik çok merak ediyorum. Savaşçılara giriyorum bakalım o büyük an. O lan seksen beş savaşçım var. Ve toplam savaşçı sayısı seksen altı tane mi? Sadece bir tane eksik lan. Oha! XO ailesi bu ne? Ben valla üç dört tane karakter gelmiştir diyordum da. Bir tanecik mi geldi lan? Aa yok lan, iki. XO ailesi iki, bakın üstte yazmıyor. Evet, bende bir tek Shade yokmuş. Ben bu Shade'i hatırlıyorum ben. Shade Reis çıkıyordu yani. Ama bu yeni karakter Meeple, Meeple yoktu hiç. Şu an ilk defa görüyorum. Aslında iki tane savaşçım yok şu anda. Yani üstte seksen altı yazıyor ama aslında seksen yedi. Bakayım neymiş lan bu? Oha, alan kontrolü. Ne yapıyor lan bu? Nasıl bir şey? O ışın sıkıyor, elektrik sıkıyor. Oğlum sakin ol.
Adamın ağzını burnunu kırarım ha.
Tamam kır, sakin ol. Benim kırma ama.
Senin de kırarım.
Ayıp oluyor yani. Ben bir deneyeyim bakalım arkadaşlar. Çok merak ettim abi karakteri. Çok garip bir şeye benziyor. Bakayım yakından mı vuruyor yoksa uzaktan mı vuruyor? Şöyle uzaktan. Tamam vurdum.
Bu ne lan?
Piyon mu fırlatıyor? Satranç piyonu mu bu? İşte bildiğimiz piyon fırlatıyor ama bakın vuruşları düşmanlara doğru bükülüyor sanki. Bakın vurdum, gördünüz mü? Dönüyor birazcık. Öyle bir hissi var bakın, vurduğunda dönerek vuruyor. Süper özelliği ne yapıyor? Attım.
E bomba attı. Buraya girdim. Ne oldu şu an?
Benim üstün özelliklerimi anlayamazsın.
Allah Allah.
Sen garip bir şey misin ya Meeple Reis? Evet XO Ailesi, bakın iki bin altı yüz vuruyor. Yakından vursam daha mı çok vuracak acaba? Bakayım şöyle vurayım. Yok, iki bin altı yüz aynı. Vallahi ben anlamadım XO Ailesi. Süper özelliğini atıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Evet, vuruşları bakın düşmanlara doğru gidiyormuş. Doğru biliyormuşum. O özelliğini anladım. Süper özelliği ise Meeple hile yapıp yirmilik zarda bir şekilde yirmi bir atmayı başarır. on saniye boyunca süperin etkili olduğu alanda takımının tüm atışlarını engellerin içinden geçer. Ana, vuruşlarımız duvarın içinden geçiyor demek ki. Evet, güzel bir şey. Güzel karakter, beğendim.
Beğenirsin lan tabi.
Sus lan.
Burada artistlik yapıyor. Tamam, bu güzel. Sadece iki tane karakterin eksik olması gayet iyi XO Ailesi. Çok da geri düşmemiş hesabım. Ben bir bakayım. Şu Pizza Planet diyor. Bakın garip bir etkinlik var. Ona çok merak ettim. Ücretsiz paketten almak için dokun. Alayım. Oha. Beleş X P katlayıcı.
Allah'ım.
Hem de yüz tane. Süper. Bu ne? Aha, Spike'ı fırlattım lan. Bir daha Spike fırlattım. Oha lan, pizzayla alıyoruz buradan. Güzel kostümler falan var. Çok iyi lan. Bu ne? Fırsat diyor. Bu ne? Koşucu tamı. Oy, bu ne lan? Exodus çok şey gelmiş ya valla. Ben beklemiyordum yani bu kadar çok. Karakter sayısını daha çok bekliyordum. Daha çok karakter gelmesini ama özellik daha çok gelmiş oyuna. Yeni savaşçı Meeple. Hem de pizzayla alabiliyorum. Oha süper lan. Evet XO Ailesi. Pizza etkinliği bayağı garipmiş. Brawl Pass'e bakayım ne gelmiş. Star gücü. otuz dördüncü sezon. Özel Kenji kostümünü veriyor. Kostümü gerçekten çok beğendim. Elinde ışın kılıcı var XO Ailesi. Şuna bakın. Happy Kenji.
Tabii kendisi ya.
Bakayım Brawl Pass de aynı mı? Bir fark var mı? Yani bakıyorum. Evet, sonunda Kenji veriyor. Bir fark yok. Görevler de aynı zaten. Ama özel pizza görevi de var. Bu da yeni bak. Son herhalde oyunlar kaldı. Brawl Hockey mi? Başla deyince ne olacak? Aha! Özel pizza oyunları var herhalde. Süper lan. XO Ailesi çok beğendim. Bu yeni oyuncak hikayesi etkinliğinde herhalde geldi bunların hepsi. Buraya iki tane bakın yeni mod gelmiş. iki vs iki savaş topu mu? Oha! Bu ne? Basket savaşı. iki vs iki bu da. Süper lan. Çok hoşuma gitti bunlar XO Ailesi. Çok hoşuma gitti. Geri kalanlar aynı mı? Evet aynı. Ve şampiyonluk mücadelesi gelecekmiş. Bir gün on beş saat sonra. Güzel. Vay be XO Ailesi çok beğendim ha. Bu etkinlik süper olmuş.
Sağ üstte bir bildirimim var lan, ona bak.
Tamam, ne bağırıyor? Zebani Mortis.
Artistlik yapma bak, yakarım.
Yak lan. Lan lan Allah'ım Allah'ım yanıyorum yanıyorum. Uh, uh, uh. Ne yapıyorsun ya?
Bak lan şu bildirime.
Tam bakıyorum ya, dur. Evet XO Ailesi, sağ üstte bildirim varmış, ona bakalım. Gelen kutusu bir diyor. Bu ne? Kostümlü profil simgesi hediyesi. Fındık kıran gel falan bir şeyler veriyor. Al diyorum bakayım. Oo çok iyi. Beleş ha. Bir de korsan yıldız. Güzel. Korsan iskelet galiba bu. Albay Rufus Reis. Bir de bir silah geldi, süper. Oha, ışın silahı mı lan bu? Oo XO Ailesi çok iyi profil simgeleri gelmiş. Beleş hem de. Evet XO Ailesi, Brawl Stars'a tekrar girdim aylar sonra ve bayağı bir şey değişmiş. Ama neyse ki karakter olarak çok geri düşmemişiz. Bakın hala seksen beş savaşçıdayız. Sadece iki karakter eksiğimiz var. Bence o yüzden durumumuz gayet iyi. Sizce hesabım şu an ne durumda? İyi mi? Ben bayağı iyi gördüm. İki tane de karakteri aldığımızda yine maxlanmış oluyor.
Ben nasıl kostümüm, beğendin mi?
Oğlum ben sana seni beğeniyorum lan. Artistlik yapma.
Aa!
Aylar sonra Brawl Stars'a girdim XO Ailesi ve gerçekten Supercell Reis ne yapmış? Oyun hala mükemmel.
Evet, mükemmel.
Çok eğlenceliydi bu yenilikleri görmek ve bu yenilikleri oynamak da bayağı güzel olacak. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.